Hanımlar, soğuklar bastırdı, kombiler açıldı, faturalar kabardı. Şimdi Artema'dan bir konuğumuz bize faturalardan nasıl tasarruf edebileceğimizi anlatacak. Buyurun efendim.
Bildiğiniz gibi armatürler solda sıcak, sağda soğuk akar. Fakat tam ortadayken açıldığında kombinin çalışma sesini duyarız. Çünkü armatür biz istemesek de ılık su vermek için kombiyi otomatik olarak devreye sokar. Bu da ciddi enerji kaybına neden olur.
Evet, benim de içim cız eder her defasında, inanın.
Artema Q-Line BluEco ise orta konumda açıldığında sadece soğuk su akar ve siz sıcak su istemedikçe sıcak suyu açmaz. Böylece yıllık elektrik giderinizden yaklaşık 290 liraya veya doğalgaz giderinizden 90 liraya varan tasarruf sağlayabilirsiniz.
İnanılır gibi değil. Çok ciddi bir tasarruf bu.
Evet Derya Hanım, Artema Q-Line BluEco tam hesabını bilen hanımlara göre.
Hanımlar duydunuz. Artema Q-Line BluEco armatürle tasarrufun formülünü verdi. Uygulaması size kaldı.